Merhaba, isim Seçkin Girgin. Bu videoda Pipplet sınavından bahsedeceğim size. Pipplet kırkı aşkın dilde yapılıyor. Sadece İngilizce değil. Ve genelde şirketlerin başvurduğu bir sınav. İşte personel alımlarında yabancı dil seviyesini ölçüyor. Sınavın biraz formatından bahsedeceğim size. Ve sınavla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Buna göre başlayalım. Öncelikle bir ön bilgi vereyim. Sınav otuz dakika sürüyor. Kısa bir sınav. yedi tane bölümden oluşuyor ve hem konuşma hem de yazma becerimizi ölçüyor. Dinlemeyi çok ölçmüyor. Sadece bir yerde ölçüyor. Onu da söyleyeceğim şimdi. C F R Aligned Results veriyor. Yani şu e, ekranda da gördüğünüz gibi işte C ikiden başlayan ve A ikiye kadar giden bir skalada size notlama yapıyor, bir skorlama yapıyor. Skor raporunda işte güçlü yanlarınızı ya da geliştirmeniz gereken yanları da gösteriyor. Bu şekilde bir rapor geliyor. Rapor sunuluyor daha doğrusu. Çok esnek bir sınav. Şirket size bir link gönderiyor ve sınavı evde oluyorsunuz. Ve işte o gelen linkte size işte e, ne zaman ne kadar girebileceğinizi de söylüyor. İşte diyelim bugün günlerden cuma, pazar günü öğleden sonraya kadar girin diyor. Siz de o linke tıklayarak o sınava giriyorsunuz. E, Pazar günü işte o verilen e, deadline'a kadar. Sınav sonucunu da şirkete gönderiyor. Size raporlamıyor. Şirket isterse siz de bu sonucu paylaşır. Ama siz sonucunuzu göremiyorsunuz. Sonuç doğrudan şirkete gidiyor. Yani size bu sınavı veren şirkete gidiyor. Bir de denkliklere bakalım. Denklikler çok gerçekçi değil bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü ielts, TOEFL gibi sınavlar çok kapsamlı sınavlar. Çok daha detaylı ölçüm yapıyor ama şimdi Pipplet o kadar da böyle kapsamlı bir sınav değil. Daha çok iş için kullanılan bir sınav. İşte A birden C ikiye kadar bir skalada size bir raporlama veriyor. Ve baktığımızda da işte ielts, TOEFL denklikleri var ama bu gerçekçi bir şey değil tabii. Yani gerçekçi bir denklik mi? Ondan emin değilim çünkü yarım saatlik bir sınav. Diğer sınavlar iki saate aşkın sürüyor. Çok daha detaylı bir raporlama yapıyor ama böyle bir detayı da paylaşmış. Pipplet resmi sitesinden aldım bu bilgiyi de. Peki sınav neyi ölçüyor ya da nasıl ölçüyor? Bir kere telaffuzunuzu ölçüyor. Konuşma akıcılığınızı ölçüyor. Konuştuklarınızın organize mi değil mi oluşunu ölçüyor. Yani nasıl konuşuyorsunuz? Konuşurken bağlaçları doğru kullanıyor musunuz? Ya da kullanmanız gereken kelimeleri doğru bir şekilde kullanabiliyor musunuz? Verilen görevleri doğru bir şekilde konudan sapmadan yerine getirebiliyor musunuz? Ve son olarak da tabii ki dil bilgisi ve kelime geliyor. Bu tabii ki bu dört e, kriter biraz genel burada. Ya bunları bilmeniz yeterli aslında. Tabii bunların alt e, şeyleri de var. Alt kriterleri de var. Çok aşağı doğru gidiyor ama siz tabii bu sınava gireceksiniz. Bunları da bilmenize gerek yok. O biraz da aslında ölçme değerlendirme işiyle ilgilenenlerin, ilgilenenlerin ve bizim işimiz, öğretmenlerin işi. Dolayısıyla bunları bilmeniz yeterli. Ölçülen beceriler bunlar. Peki sınava girmeden önce şunlara mutlaka dikkat edelim. Bir, bunu resmi siteden aldım. Chrome veya Firefox kullanalım. Safari dememiş.
Bilmiyorum neden. Dolayısıyla eğer sınava girecekseniz Safari kullanmayın. Chrome veya Firefox demiş çünkü. Resmi sitesi böyle diyor. Yarın bir gün değiştirebilir tabii. Ben şu anki video çekmeden önce hazırladım bilgilere göre. Headset istiyor. Yani illa headset olsun demiyor ama iyi bir mikrofonunuz ve iyi bir kulaklığınız olsun. Çünkü az da olsa bir şeyler dinleyeceksiniz. Sesinizi kaydedeceksiniz. Sesinizin düzgün kaydedilmesi önemli. Onun için headset olsun. İnternet bağlantısı, iyi bir internet bağlantısı istiyor. Elektrik kesilir, başka bir teknik bir sorun yaşarsanız yapacak bir şey yok. Onun için internet bağlantınızı bana sorarsanız elektrik de kesilecekmiş gibi, mesela mobilden bağlanın laptopla. Elektrik kesilse bile yolunuza devam edebilirsiniz. Ya da bir Ethernet bağlantısı yapın ama Ethernet bağlantısında da elektrik kesilirse ne olur bilmiyorum. Yani internet bağlantınız düzgün olsun ve kesilmeyeceğinden, en azından yarım saat boyunca kesilmeyeceğinden emin olun. Ve sessiz bir yere gidin. Mutlaka sessiz bir yere gidin. Odanıza kapanın. Ee, varsa arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, onlara, o dostunuz onlara bilgi verin. Sizi yarım saat boyunca kimse meşgul etmesin. Kapıya bakmayın, hiçbir şey yapmayın. Ve yarım saat boyunca bu sınavı, çünkü evinizde olacaksınız ya da işte nerede istiyorsanız orada olacaksınız ama buranın mümkün olduğu kadar şey sessiz olması önemli. Yoksa diğer sesleri de alabilir veya dikkatinizi de alabilir. Sınavı düzgün bir şekilde yapamayabilirsiniz. Sınava girmeden önce bunlara dikkat. Soru tiplerine bakalım. yedi tane task var. Kısa bir sınav dediğim gibi daha önce. İlk dört bölüm konuşmayı, sonraki üç bölüm ise yazmayı ölçüyor. Konuşmayı ve yazmayı ölçtüğü bölümlerde kısa bölümler, böyle çok e, uzun değil veya sizden çok kapsamlı şeyler istemiyor. Sorduğu sorular da öyle çok e, sofistike sorular değil. Bir TOEFL'daki, I E L T S'teki gibi size iki, iki satırlık, üç satırlık bir e, yazma konusu vermiyor. Böyle kısa konular, kısa e, şeyler, e, tasklar. Hızlı bir şekilde gidersiniz. Yani aklıma bir şey gelmezse ne yaparımı e, çok düşünmeyin. Şimdi başlayalım. Birinci bölüm Spoken Answer, Read Aloud. Size bir pasaj veriyor. Pasaj dedim işte bir paragraf. P T'de de böyle bir soru tipi var. Sizden bunu sesli bir şekilde okumanızı istiyor. Burada telaffuzu tabii ki test ediyor. Tabii okuma becerisini de test ediyor. Burada acele etmeyin. Sakin olun. Hızlı okumaya çalışmayın. Zamanınız var. Zaman sorunu hiç olmuyor bu sınavda. Onun için sakin, görerek, tane tane, tabii ki intonation'ı da dikkat edin. Yani İngilizce'de bir intonation da vardır. O vurguyu böyle ahengi yakalamak için ama burada çok da böyle bir İngiliz, bir Amerikalı gibi okumak için çok fazla kendinizi zorlamayın. Daha büyük hatalar yaparsınız. Sakin, zamanınızı böyle esnek bir şekilde kullanarak, rahat kullanarak okuyun. Ve e, burada çok fazla böyle hani şey yapacak, böyle hızlı okuyayım, bir an önce bitireyim gibi bir e, paniğe kapılmayın. Zaman bol bol yetiyor.
Bu Read Aloud bölüm, bölümü böyle. Sonra Describe Image geliyor. Describe Image'de de yirmi saniyeden az konuşma diyor ve resimde ne gördüğünü söylemeni istiyor. Burada üç dakika süreniz var. Tabii ki yani ne kadar uzun konuşursanız, ne kadar detaylı konuşursanız, konuşmanızı ne kadar sofistike kelimelerle süslerseniz o kadar yüksek puan alırsınız. Burada bir e, kelimeyi, bir e, resmi gördüğünüz zaman illa o resimde gördüğünüz fiziksel bir takım objelerden bahsetmek zorunda değilsiniz. Bir takım çıkarımlarda da bulunabilirsiniz. İşte şu resimde işte burası bir ofis, evet. Ve işte bence şu işi yapıyorlar. Biraz endişeli görünüyorlar. Birbirleriyle haberleşmeleri gerekiyor. Sanırım bir müşteri bir şikayeti var gibi böyle ufak çıkarımlarda bulunabilirsiniz. Resimdeki şeyleri söyleyebilirsiniz. Kişilerin hal ve tavırlarıyla ilgili biraz bahsedebilirsiniz. üç dakika süreniz var. Dediğim gibi ne kadar detaylı bilgi verirseniz o kadar yüksek olacaktır puanınız. Çok kısa kesmeyin. Yani sürekli there is, there are, there is, there are derseniz şu var, bu var, bu var diye puanınız tabii ki daha düşük gelebilir. Ona göre ne kadar detaylandırırsanız, yani burada detaylandırmaktan korkmayın veya böyle biraz da böyle yaratıcılığınızı kullanmaktan da çekinmeyin. Tabii ki şey olmayın, yani konudan sapmayın ama bu resimde de zaten üç dakika boyunca konuşmak kolay değil. Onun için somut şeyler haricinde de bir şeylerden bahsedin. Üçüncü soru tipine bakalım. Answer interview question. Bir soru geliyor burada. Mesela burada ne diyor? What did you do? Yani tell him about your first job. İş, ilk işinle ilgili. İşte what did you do? What did you like and dislike about it? İşinle ilgili, ilk işinle ilgili konuş diyor. Neleri sevdin, neleri sevmedin ilk işinde. Bunu iyi düşünüp en az, en az gene yirmi saniye olmak üzere. Tabii yirmi saniyeden çok daha fazla konuşmanız gerekir. Bir e, monolog aslında. Konuşacaksınız, sesinizi kaydedeceksiniz. Burada da job interview ile ilgili daha çok bir e, task gelir. Evet, böyle çok dediğim gibi sofistike bir şey gelmez. Böyle çok teknik bir konuyla ilgili konuşmanız beklenmez. Onun için burada da mesela şey yapın, internette böyle interview sorularla ilgili böyle bir, bir liste yapın, bir havuz yapın. Onlarla ilgili bir konuşma pratiği yapın biraz. Bunlardan bir tanesi gelir ya da buna benzer bir konu gelecektir. Çok dediğim gibi sofistike bir şey sormuyor. Böyle task uzun değil gördüğünüz gibi. Dörde bakalım. Dörtte de bir, bir şey dinletiyor size. Ama dinlettiği şey on iki saniye burada örnek şeyde. Bunu resmi siteden aldım. Yani gördüğünüz gibi aslında bir dinleme bile değil bu. on iki saniyelik bir şey ve şu durumda ne dersin diyor. Şimdi onu bir başlatayım, bir dinleyin.
Here we have the results of the Workplace Happiness Survey. As you all can see, the results are pretty irregular. Do you have any ideas that can help increase our employee satisfaction in the long term?
Bu bölümü dinledik. Bize iki tane öneride bulun diyor. En az iki tane. Dolayısıyla üç dört olabilir. Burada cevap vermek için acele etmeyin. Biraz düşünün, planlayın. Bir otuz saniye düşünün. Zaten üç dakika boyunca konuşamazsınız. En fazla konuşacağınız burada bir buçuk iki dakikadır. Onun için bir an önce mikrofona basayım da hani sesimi kaydedeyim diye paniklemeyin. Biraz dinleyin, düşünün. Şöyle biraz bir kafanızda tasarlayın ne diyeceğinizi, ondan sonra konuşmaya başlayın.
Describe image var yine, e, yine diyorum pardon. Describe image'in birincisi vardı değil mi? O konuşmayı ölçüyordu. Fotoğrafla ilgili konuşuyorduk. Şimdi fotoğrafla ilgili yazıyoruz. Burada number of characters elli, yani elli karakter diyor. elli karakter bayağı kısa. Bizden istediği minimum karakter sayısı bu tabii. Ve yine üç dakika veriyor. Burada çok uzun bir şey yazmayacağız. Tıpkı konuştuğumuz gibi, yani ilk baştaki şey vardı ya, fotoğrafla ilgili konuşuyorduk. Onun gibi bir şey yazacağız. Dediğim gibi burada da kelimeleri biraz daha sofistike yapmaya çalışın. Yani gördüğünüz somut şeylerin ötesinde bir şeyler söylemeye çalışın. Bu insanların ne iş yaptığını, o anda ne konuşuyor olduğunu, hislerini, biraz bunlardan bahsedin. Somut şeyleri konuşmak daha alt seviyede bir dil becerisi ister. Ama biraz daha soyut e, şeyleri, kavramları ifade etmek için tabii ki daha ileri düzeyde bir İngilizce seviyesi gerekecektir. Onun için biraz daha soyuta doğru gidin. Tabii sizden istenen İngilizce seviyesini bilmiyorum. Burada her kurum farklı bir seviye ister. B bir isteyebilir, B iki isteyebilir. Onun için ne kadar sofistike böyle yazılar, yazınızı ne kadar sofistike hale getirirseniz tabii ki puanınız o kadar artacaktır. Written Answer'da altıncı bölüm Write letter. Bir mektup yazdırıyor size. Aslında mektup diyoruz ama üç yüz karakter diyor gene en az. Çok az bunlar. Yani bir, bir tweet atmak gibi bir şey bu. Size çok kısa ve çok rahat anlaşılabilecek bir mektup veriyor. Buna cevap yazmanızı istiyor. Yazarken de yine ne, ne demiş? Two suggestion'da bulun demiş. Yani iki tane öneride bulun demiş. Çok zor değil. Burada zaten subject'i vermiş, from ve to'yu da vermiş. Sizin yapmanız gereken iki tane suggestion'da bulunmak. Burada tabii ki şeye dikkat edin. Türe dikkat edin. Yani bir arkadaşınıza mı yazıyorsunuz? Patronunuza mı yazıyorsunuz? İlk defa biriyle mi yazışıyorsunuz? Bunların hepsi sizin kullandığınız dili değiştirir. Arkadaşınıza yazıyorsanız daha dostane bir dil kullanırsınız ama işte patrona yazıyorsanız biraz daha böyle e, resmi bir dil kullanmanız beklenir. Bu da sizin notunuzu etkiler. Çünkü orada bir e, şey olacaktır. Ona da bakacaklardır. Burada süre bol bol yetiyor. Acele etmeyin. üç yüz karakter dediğiniz zaten çok kısa. Ama at least diyor tabii. Biz bunu üç yüz karaktere geçecek şekilde böyle bir beş yüz karakter yazsak yeterli olacaktır. Ki bu da aslında çok da böyle e, zor bir bölüm değil. Yani zor bölüm değil derken sizden istenen şey zor değil. Tabii ki İngilizce seviyenize göre vereceğiniz cevabında şeyi değişecektir. İçeriği değişecektir. Son olarak da Write Essay bölümü var. Essay mi tam emin değilim. altı yüz karakter. Kısa bir on dakika veriyor bize zaten. on dakikada essay olmaz. Bunu bizim düşündüğümüz essay gibi e, almayalım. Böyle üç paragraf olsun gene ama kısa kısa üç paragraf. Bir e, intro yaparsınız. Bu da gördüğünüz gibi zaten ne diyor? What country would you like to live and work in? Why? Bu şimdi akademik bir konu değil. Akademik bir konu olmadığı için sizin oturup da burada uzun uzun bir şey yazmanız gerekmiyor. İşte yaşamak istediğiniz ülkeyi yazın. Ondan sonra sebeplerini de şöyle beş tane sebebi var, üç tane sebebi var deyin. Onları da şöyle bir paragrafta açıklayın. Zaten altı yüz karakteri çok rahat geçersiniz. Bunu da yüzde elli oranında geçseniz dokuz yüz karakter eder. Bu da zaten çok kısa. Ama tabii size verilen süre de kısa. on dakika. on dakikada zaten bu kadar yazılır. Siz de o kadar yazacaksınız. Bunu Üniversite yıllarındaki essay ile karıştırmayın. Bu öyle bir essay değil. Mümkün olduğu kadar sade, düz. Konuları da gördüğünüz gibi çok şey sofistike konular değil. Böyle bir şeyin çok böyle neden, sonuç veya avantaj, dezavantaj gibi bir şey sormuyor. Oldukça kişisel ve herkesin üzerinde işte biraz konuşabileceği bir soru tipi. Son olarak iletişim bilgilerimizi paylaşalım. Pipplet'a öğrenci hazırlıyoruz birçok sınava olduğu gibi. Bu tür sınavlara kendiniz de tabii hazırlanabilirsiniz ama Pipplet'ın biraz bir dezavantajı var burada. Çok materyal bulamazsınız. Hatta hiç materyal bulamazsınız. Ama yani sınavın formatı da çok zor olmadığı için belki kendiniz de çalışabilirsiniz. Ama profesyonel destek istiyorsanız da bizden destek alabilirsiniz. Bu sınava öğrenci hazırlıyoruz. Umarım bu sınavdan eğer gireceksiniz tabii yüksek bir not alırsınız. İyi günler diliyorum.